Danışmanlık hayatımın ilk yıllarında küresel bir şirketin Türkiye'deki yerel ofisinde çalışıyorum. Doğal olarak merkezden sürekli olarak projeler geliyor. Bazı projeler sadece çerçeve olarak geliyor. Burada biz içini dolduruyoruz. Çok keyifli projeler. Yaparken de büyük zevk alıyoruz. Bazı projeler gelirken hem çerçeve hem de içi resmin tamamı çizilmiş olarak geliyor. Bizim orada o resmin üzerine bir nokta koymaya bile iznimiz yok. İşte bu projelerde bazı problemler yaşıyoruz. Diyoruz ki bunlar Türkiye'ye tam olarak uyumlu değil. Dolayısıyla izin verirseniz şu şu değişiklikleri yapmak istiyoruz. Gönderiyoruz merkeze. Bize sürekli olarak aynı yanıt geliyor. Aman projenin özünü bozmayın. Aman sakın bu projeyi sulandırmayın. Şimdi bunun tam tersini de yaşadım. Aradan yıllar geçti. Türkiye merkezde olan bir küresel şirketle beraber yurt dışına gittik. Bütün farklı ülkelerden insan kaynakları yöneticileri geldiler. Hep beraber oturduk bir toplantı salonuna. Projelerimizi anlattık. Birisi elini kaldırdı, dedi ki ya biz dedi bunu bizim ülkede gerçekleştiremeyiz. Mümkünse bunu değiştiremeyiz. Şimdi ne diyelim orada, hani lütfen projeyi sulandırmayın diyemedik tabii ki. Şimdi yayılmış olan bütün şirketlerde aslında bu problem var. Bir tarafta aman odağımızı kaybetmeyelim, aman odaklanalım diye kaygı duyan bir merkez var. Diğer tarafta siz sırça köşkünüzde oturmuşsunuz, orada bir şeyler tasarlamışsınız ama burada neler olduğundan haberiniz bile yok diyen yerel noktalar. Bu ikisi arasındaki uyumu sağlamak mümkün mü? İşveren markasında bu ikisi arasındaki uyumu sağlamak mümkün. Bugün bununla ilgili olarak size 4 tane başlıktan bahsetmek istiyorum. İlk bahsetmek istediğim başlık uzun yıllardan beri hep bahsedilen istatistikle ilgili bir deyim. Hani denir ya küçük yalanlar, büyük yalanlar ve istatistikler diye. İşte tam olarak bundan bahsetmek istiyorum. Bunun bir benzeri de kurum kültürünün ölçümlenmesinde var. Küçük hatalar, büyük hatalar, ortalamalar. Neden? Şöyle bir örnek hayal edelim. Şirketimizde 500 tane satışta çalışan arkadaşımız var ve hepsi çok memnunlar. 10 tane de Ar-Ge'de çalışan arkadaşımız var. Onlar da çok şikayetçiler. Şimdi bu iki grubun bütün değerlendirmelerinin ortalamalarını alırsanız şöyle bir şey olur. 500 tane çok mutlu kişinin değerlendirmesi 10 tane mutsuz kişinin değerlendirmesini ezer. Sonuçta yani siz bir fonksiyonda, bir departmanda yaşanan huzursuzlukları, sıkıntıları gözlemleyememiş olursunuz. Bununla ilgili yapmanız gereken aslında bir tek şey var. O da fonksiyon bazında, yani segment bazında sonuçları, raporları analiz etmek. İşte tam olarak burada bir sorun yaşıyoruz. Çünkü bütün segmentler arasında en belirleyici olan segment coğrafi segment. Yaştan da önemli, terfiden de daha önemli, kıdemden önemli, her şeyden daha önemli.
İşte bu yüzden coğrafi segment sonucunda ortaya çıkan sonuçları mümkünse ayrı ayrı değerlendirmemiz gerekiyor. Yani Almanya verisini al, Çin verisiyle topla, ikiye böl, al sana ortalama sonuç. Bu şekilde ilerlemek mümkün değil. Bu ama sonuçta insan kaynaklarında bizim işimizi birazcık zorlaştırıyor. Çünkü raporların ülke bazında hazırlanması gerekiyor, analizlerin ülke bazında yapılması gerekiyor. Personellerin de işte o ülke bölge bazında hazırlanması gerekiyor. Birinci aslında bahsetmek istediğim başlık bu. Yani ortalamaların çok fazla işe yaramadığı. İkinci başlığa geçtiğimizde orada bambaşka bir şey var. Hep birlikte böyle farklılıkların oldukça ön planda olduğu bir ülkeye veya bir bölgeye veya bir şirkete gidelim. Duyduğumuz cümleler genellikle hep şu formattadır. İşte farklılıklar bizi güçlendirir, farklılıklarımızdan enerji alırız, veya başkalarının farklılıklarına saygı duy. Şimdi bunlar tabii ki işe yarar fakat bir yere kadar. Hep şunu düşünürüz. Neden farklılıklarla ilgili bu olumlu yorumlar bir yerde tıkanır? Bunun aslında çok basit bir sebebi var. Çünkü insanlar birisiyle tanıştığı zaman, biriyle bir araya geldiği zaman ilk yaptığı şey farklılıklarını gözlemlemek değildir. Ortak paydalarını arar. Birisiyle tanıştınız, şu soruyu sorarsınız. Hangi takımı tutuyorsun? Belki aynı takımı tutuyoruzdur. Memleket neresi? Belki aynı memleketten geliyoruz diye. Dolayısıyla kurum kültürü analizinde eğer farklı noktalarda faaliyet gösteren bir şirkette çalışıyorsanız yapmanız gereken ilk şey farklılıkları değil, benzerlikleri, yani ortak noktaları bulmak. Ortak noktaları burada bulduktan sonra o paydanın üzerine farklılıklarla ilgili her türlü şeyi inşa edebilirsiniz. Yani ilk iki nokta ile ilgili olarak, başlıkla ilgili olarak benim söyleyeceğim şey şu olur. Bir, ortalamalar hiçbir şeydir. İki, ortak payda her şey. Şimdi üçüncü başlıkta tamamen farklı bir şey, hikayelerden bahsetmek istiyorum. Eğer yayılmış bir şirkete sahipseniz, yani bir küresel şirket olarak farklı coğrafyalarda faaliyet gösteriyorsanız, her bir coğrafyada, her bir bölgede mümkün olduğu kadar çok hikaye üretmeniz gerekir. Bu üreteceğiniz hikayelerin de mümkün olduğu kadar hem şirketin ortak paydasını yansıtması hem de şirketin farklılıklarını ön plana çıkartması gerekir. Ancak bu şekilde o hikayeleri dinleyen çalışanlara şu cümleyi söyletebilirsiniz. İşte biz tam olarak böyleyiz. Bu, burada resmedilen, bu hikayede anlatılan tam olarak biziz. Amacımız bu olmalı bu hikayeleri oluştururken. Son başlık söylemesi çok kolay. Mümkünse yerelde iletişimi ve aksiyonu farklılaştır. Peki söylemesi kolay, yapması çok zor. Çünkü hep bir altın oran beklentimiz var. İstiyoruz ki bize birisi şöyle bir şey söylesin. İletişimin %20'si o merkezde tasarlanır. Global şirketin merkezinde. %80'i yerelde yapılır. Ama böyle bir orantı yok. Bu altın orantı olmadığı için de her seferinde bunu yeni baştan tasarlamak gerekiyor.
Peki bize yol gösteren herhangi bir şey var mı? Var. İki tane soru var. Bir tanesi ne söylemek istiyoruz? İkincisi nasıl söylemek istiyoruz? İlk soruyu yanıtlarken ne söylemek istiyoruz? Mümkün olduğu kadar şunu yapmak gerekiyor. Bunu merkezde tasarla, yerelde en son halini ver, son ince hassas ayarını yap. İkinci soru söz konusu olduğunda, yani nasıl söylemek istiyoruz? Orada mümkün olduğu kadar merkezde az şey belirle, yerelde bütün detayları tasarla.